Her ülkede bir şekilde maun ihlalleri yapılmaktadır. Dünyanın her yerinde bu vardır. O bakımdan e, Türkiye'de de mesela e, insanların ödediği vergilerden e, belli bir dini grupların, dini yani din mensuplarının ihtiyaçları karşılanıyorsa ve diğer dini mensupların ihtiyaçları karşılanmıyorsa bu maun ihlalidir. Çünkü aynı zamanda <clears throat> siz bütün insanlardan vergi alıp onun dinine, ırkına bakmaksızın ama tekrardan ona hizmet etmiyorsanız bu maun ihlalidir. Yani örnek vermek gerekirse veyahut da bir araziyi gasp edip oraya mesela bir maun binası, bir maun sarayı veyahut da bir maun mescidi yaparsanız bu da yani kamu hakkı ihlalidir. O bakımdan Allah <coughs> gerçekten insanların haklarına, hukukuna çok önem vermektedir. Ve Hazreti Ömer'de bunun örneğini görmüştük. Size bunu anlatmıştım mesela. Buna çok iyi dikkat edin ve nereden gelip nereye gittiğini, hangi amaçla bir iş yapıldığını, bu gerçekten çok önemlidir. Orada aslında rant mı var, yoksa Allah ile aldatma mı var, yoksa gerçekten kamuya hizmet için mi yani bir bina yapılıyor, bir iş yeri açılıyor? Bunu da e, kontrol etmek de insanların vazifesidir.